Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlarım. Best of TYT 7'de yeniden beraberiz bu hafta. Yine bomba gibi 3 tane sorumuz, 3 tane farklı kaynağımız var. Hiç vakit kaybetmeden ne diyorum biliyor musun? Gönder gelsin hocam diyorum ki seninle birlikte şöyle birlikte bir soruları görelim istersen. Bugün haftaki konumuz arkadaşlar birinci dereceden denklemler ve eşitsizlikler konusu olacak. Şöyle biraz aşağıda kalmış buradaki ekranımız. Ben onu şöyle güzelce bir ayarladım senin için. Hatta biraz da şu tarafa aldım. Galiba ortaladım. Evet, seninle birlikte basit eşitsizliklerden ve birinci dereceden denklemlerden sorular çözeceğiz dedik. 3 tane sorumuz var dedik bu konuyla ilgili. Birinci sorumuz Şenol Hoca kitabından. Evet, soru sanki böyle tarihi eser sorusu gibi geldi değil mi karşına? Ama hiç öyle değil. Uzunluğuna, zorluğuna, yani zorluğu uzunluğundan kaynaklanmıyor. Zor değil çünkü. Gerçekten kolay bir soru. Geçtim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz bu sefer hangi kaynaktan geliyor? İlk 12 konu Tonguç Yayınları'nın TYT Matematik Soru Bankası'ndan geliyor ki bu soruda da çok güzel bir böyle konusu var bunun. O konuyu anladığın an tamamdır, bu soruyu da çat diye çözebileceğini düşünüyorum. Ama çok ince bir ayrıntı, onu kaçırdığın an sazanlanan seçeneğe doğru emin adımlarla yol alırsın diyorum. Üçüncü sorumuz orijinal TYT Matematik'ten. Sanırsın soru bir destan. Sanırsın soru çok uzun. Arkadaş ben bu soruyu okuyana kadar sınav biter. Çok zordur kesin bu dersin ama bugün çözeceğimiz hiçbir soru öyle değil güzel arkadaşım. Evet, konu başlığımız ne demiştik sana? Birinci dereceden denklem ve eşitsizlikler dedik. Basit eşitsizlik sorusu. Bu soruyu çözebilmek için denklem kuracaksın ve o basit eşitsizliği çözeceksin. Tamam mı? Peki bununla ilgili ÖSYM hep soru soruyor mu? Gerçekten hep soru soruyor. İstisnasız soru sorduğu noktalardan biri. Ya birinci dereceden soruyor ya da eşitsizlikler kısmından soruyor. 2020'de iki tane soru geldi. 2019'da bir tane soru geldi. 2019'dan 2018'de bu konulardan beraber yine iki tane keza soru geldi arkadaşlar. Hem de direkt gelen sorular. Madem bu kadar önemli bir konu, bu kadar çok çıkan, soru çıkan bir bölgedeyiz. Sorumuz ne dersen sorumuzu gönder gelsin diyorum. Şenol Hoca Soru Bankası kitabından ilk sorumuzu çözeceğiz. Şimdi ben döndüm. Nereye döndüm? Tabii ki Twitch tarafına döndüm güzel arkadaşım. Twitch tarafında önce bir anket açıyoruz. Anketin ardından biraz bekliyorum ben. Acaba doğru cevaba kimler nasıl yönelecek diye. Bakalım bir yakalayabilecek misiniz? İlk soru belki aralarında en sert soru diye düşünebilirsin ama bakalım çözeceğiniz mi merak ediyorum açıkçası. Şimdi hazır mısın? Başlıyorum güzel arkadaşım. Birinci sorumuz gelsin dedik. Yukarıda gösterilen cam tüpün içerisine bir bilye atıldığında tüp düz bir zeminde ise bilye hareketsiz olarak durabilmekteyken cam tüp eğimli bir zeminde olduğunda bilye açıkta bulunan uca yuvarlanıp eğimin yönünde anlaşılmasını sağlamaktadır. Eğimin yönünü anlamamızı sağlıyor. Ya bak öyle bir cümle var ki burada. Ya arkadaş bu adamlar ne anlatıyor dersin. Aslında çok basit bir mantık var. Burası bir cam tüp. Biz topu burada attık ya. Top bu tarafa doğru gidiyorsa eğim, yani fazla olan yüksek olan taraf bu taraf. Top aşağı doğru bu tarafa doğru iniyorsa yüksek olan taraf bu taraf demeye çalışıyor.
Sen şimdi soruya bakınca diyorsun ki hocam bir hangi konu? Ben hangi konu olduğunu anlamadım. Nasıl çözeceğim diyorsun. Hiç öyle değil. Bak şimdi konuyu nasıl anlayacağız birlikte. Yani bu hangi konu sorusu? Denklem mi, basit eşitsizlik mi, mutlak değer mi, neyle alakalı? Aşağıdaki düzenekte X, Y, Z, T blokları cam tüp ve bilye ile hazırlanmış bazı düzenekler gösterilmiştir. Bu düzeneğe göre birlikte yorum yapacağız. Bakar mısın şuraya? Top nereye doğru yuvarlanmış? Buraya doğru yuvarlanmış. Kim yüksekte? Bu taraf yüksekte. O zaman kimin daha boyu büyük dersem şöyle bir işaret yapmaz mısın? İşte orada boyu kimin daha büyük diye yaptığım işaret bizi eşitsizlikler konusuna götürdü. Demek ki bu soru bir eşitsizlik sorusu. Evet, doğru anladın. Bu sorunun eşitsizlik sorusu olduğunu soru söylemiyor. Çok ince bir şekilde saklıyor. Ama gerçekten bu soru bir eşitsizlik sorusu. O zaman ben de diyorum ki arkadaş y denen değer z artı t'den küçük olması gerekiyor. Burada hemfikiriz galiba. Geldik. Burada da yine eğim var bakın arkadaşlar. Ne tarafa doğru kaymış? Bu tarafa doğru kaymış. Ne taraf daha yüksek? O zaman diyorsun ki hocam bu taraf daha yüksek. O zaman o taraf yüksekse biz de yazıyoruz. 2 tane X ile bir tane Z'yi toplamışlar. Topladıklarındaki elde ettikleri cevap kimden küçük? Y'den küçük. Bunu da yazdım. Bingo. Bak bunu yazdım. Bunu yazdım. Geldim sonuncusuna. Sonuncusunda topu atmışsın. Olduğu yerde duruyor. Bunun anlamı dengededir demek. O zaman burada da bir denklem elde edeceğiz. Bir eşitlik elde edeceğiz. Y artı D'nin T'nin 2 tane Z'ye yazıyorum. 2 tane Z'ye artı 2 tane de X'e eşit olduğunu buldum. 2 tane de X'e eşit olduğunu buldum güzel arkadaşım. Peki şimdi ne yapacağız hocam? Seçeneklere mi yönelelim? Ne diyor bize burada? Yukarıdaki düz zeminde verilen şekillere göre aşağıda görüntülerden hangisi kesinlikle doğrudur? Yani bu adam şunu söylemeni istiyor. Bak diyor burada 2 tane Z var diyor. Büyüktür Y'den. Bu kesin doğru mu? Ya da diyor 3 tane X büyüktür T'den, bu doğru mu diyor. Ya da diyor ki 3x artı Z eşittir Y, doğru mu? Bu arada Twitch tayfa bu soruda inanılmaz bir oranla Bursa'ya atladı arkadaşlar. Atladı diyorum. Acaba gerçekten atladı mı? Sazanlandı mı? Enteresan. Devam ediyorum. 2 tane T eşittir Y'ye. Burada da X artı Z eşittir T'ye diyor. Bak soru gerçekten çok zor bir soru değil. Soruda yeter ki o mantığı görmen gerekiyor. Ben diyorum ki arkadaş bunları alt alta toplayalım. Biliyorsun eşitsizliklerde alt alta toplama yapabiliyorum ben. Hiç de bir problem olmuyor. Şunu bir saniye düzeltmem gerekiyor burada. Düzelttim, tamamdır. Peki burada ne yapacaksın hocam? Bak burada yapacağım işlem şu. Y'ler birbirini karşılıklı taraflarda olduğu için bir kere götürdü. Bunu gördün zaten. Hocam Z'ler de birbirini götürüyor. Aynen öyle. Geriye ne kaldı burada? 2 tane X bu taraftan küçüktür dedim. Kimden? T'den dedim. 2 tane X'in T'den küçük olduğunu gördüm. Buraya kadar bir sıkıntı var mı senin için? Bir problem var mı senin için? Galiba yok. Şimdi yan tarafa geçeceğim. Buradan elde ettiğim yorumu yapmaya çalışacağım.
Ey güzel arkadaşım, T denen değer 2 tane X'ten neydi? Büyüktü. Ama bir dakika hocam, burada eşitlik sağlanmış. Yani T 2x'ten büyüktü ama yukarıdaki eşitliğin sağlanabilmesi için lütfen kulaklarını aç, burayı çok dikkatli dinle. Sence Y mi daha büyüktür? 2Z mi daha büyüktür? Eşitliğin sağlanabilmesi için. Sence hangisi daha büyüktür? Özür dilerim, bu tarafa Y yazacaktım. Y daha küçüktür, yani Z daha büyüktür 2 tane Z Y'den. Anladın mı burayı? Bak güzel arkadaşım. Eğer T 2x'ten büyükse denge bozuldu. Ama dengenin yeniden sağlanabilmesi için kimin daha büyük olması gerekir? 2z'nin y'den daha büyük olması gerekir. Bak buradaki mantığı anlamam benim için gerçekten önemli. Bu sorunun altyapısı tam burada yatıyor. Bunu yakaladım mı? Soru bitti. Hem de nerede bitti biliyor musun? Arkadaşlar sadece 42 kişi doğru cevap vermiş. Birçok sazan arkadaşım gitmiş Bursa seçeneğine gitmiş. Evet ama cevap Bursa değil, sazanların tarafı Bursa. Çünkü sorunun zaten cevabı daha birinci seçenekte verilmiş. Kesin bu doğrudur arkadaş. Hocam 3x T'den büyük ama çünkü T 2x'ten büyük, belki 3x'ten de büyüktür diyen Bursa diyen tayfa. Ey güzel arkadaşım, nereden biliyorsun? Kesin doğrudur diye sorduk sana. Yani soru en azından öyle sormuş. O zaman doğru cevap Adana'dır dedim. Vurdum cevabı Adana'ya ama Allah'ım bu nasıl soruydu? Bu nasıl bir sazan avıydı? Nasıl da tavladı sizi? Yani Twitch tayfa burada gerçekten eğlendiniz. Skoru yazalım mı? Mehmet Hoca 1, Twitch tayfa 0. Gerçekten böyle gidiyor. Aynen öyle. Gerçekten soru hani böyle şekliyle, yazılışıyla, mantığıyla, kurgusuyla tam bir TYT ayarında. Çok mu zor? Hayır, çok zor değil. Görmekten ibaret. Özellikle birazdan açacağım diğer sorular da en az bunun kadar kolay. Ve hepsi en az bunun kadar bir TYT sorusu. İşte güzel olan yanı bu. TYT'yi böyle tekrar edeceksin. İnce noktalardan vuracak. Konuları bitirdim mi? Bitirdim hocam. Konuları tekrar ederken açacaksın, böyle tekrar edeceksin muhteşem sorularla. Best of TYT'de ne diyorum o zaman? Gönder gelsin. İkinci soru diyorum. Yine ikinci sorumuzda nereden de şöyle bir baktım. İlk 12 konu Tonguç kitabından. Birinci dereceden denklem ve eşitsizlikler var. Basit eşitsizlik ve denklem kurma sorusu. Kaçar tane zaten ÖSYM'de soru çıktığını söyledik. Gelsin bakalım ikinci soru nasıl bir soru. Çok basit bir olayı var, onu göremediğinde soru gidiyor yalnız, onu söyleyeyim. İkinci sorumuzda yukarıda güzel bir şekil var. Böyle afilli mafilli civcivli komik bir şekil. Cenk var, Mert var, Tunç var. Yukarıda verilen koşu pistinde yarışmak için aynı anda başlangıç noktasından koşmaya başlayan Tunç, Mert, Cenk hızları sırasıyla da T varsa Tunç, M varsa Mert, C varsa Cenk'in hızı oluyor. Bitiş çizgisinden geçerek yarışı tamamlayan 3 koşucunun yarış tamamlama süreleri dakika cinsinden tam sayı olarak verilmiştir. Bir ses mes geldi bir yerden ama ne olduysa. Şimdi bunu yaptık. Devam ediyoruz yolumuza. Koşucu, süre, dakika. Tunç verilmiş, Mert verilmiş, Cenk verilmiş. VC, VM, VT. Bak en kritik nokta neresi biliyor musun burası? Peki bu ne anlama geliyor hocam buradaki?
VC nesi oluyor bunun? Hızı oluyor. VM Mert'in hızı oluyor. T Tunç'un hızı oluyor. Ey güzel arkadaşım. Hız ile bitirme süresi arasında nasıl bir oran var ona bakalım. Bitirme süresi. Bunu görebildiğin an bu soru çözülüyor arkadaşım. Bunlar arasındaki oran birbiriyle nasıl olmalı? Doğru mu? Ters mi olmalı sizce? Evet, ters orantı olmalı arkadaşlar. Bunların arasında ters orantı var. Bir abone daha geldi ya. Biz bu abonenin yerini açalım bari. Göremiyoruz çünkü. Teşekkür ediyoruz, sağ olsun. Bunlar arasında ters orantı var arkadaşlar. Hız ve bitirme süresi arasındaki bu ters orantıyı kullanacağım ben şimdi. Peki nasıl kullanacağım hocam? Eğer aralarında VC, VM, VT hız oranı varsa bunların hızlarına biz zamana Z diyelim. ZC büyüktür ZM, o da büyüktür ZT olmak zorundadır. Zamanları da tam ters sıralamayla yazılmak zorunda. Madem bir eşitsizlik sorusu. Başlayalım o zaman. ZC Cenk'in hızına ne demiş, pardon zamanına ne demişler bitirme süresine? 3x eksi 2. Demek ki bu 3x eksi 2 değeri büyükmüş ZM'den. ZM nedir? X artı 20'den. Peki bu kimden daha büyük olmak zorunda? Tunç'tan daha büyük olmak zorunda. O da nedir? 2x artı 1'dir güzel arkadaşım. Peki ben bunu yazdıktan sonra en çok takılınan noktalardan biridir. Üçlü eşitsizlik çözmemiz gerekiyor. Üçlü eşitsizliği çözerken şuna dikkat ediyorsun. Bunu parçalaman gerekiyor, tamam mı? Birinci çözeceğim bölge burası. İkinci çözeceğim bölge burası diyorum. Bu arada Bursa seçeneği kazandı. Twitch tarafı acaba skoru dengeledi mi? Devam ediyorum. 3x eksi 2 büyüktür x artı 20 yazdım. X'i bu tarafa aldım. Eksi 2'yi karşıya attım. Burası 2x oldu. Burası 20 oldu. X dediğim değer büyüktür dedim 11'den. Ama daha bu birinci denklem. Aynısından bir tane daha var. Hadi yazalım. 2x artı 20 2x artı 1'den büyük hocam. X'i bu tarafa aldım. 1'i bu tarafa aldım. 19 değeri büyüktür x çıktı. Gözüküyor galiba ekranda, bir problem yok. Şimdi diyorum ki benim elimde iki tane değer var. Ben bu değerleri birleştiririm arkadaşlar. Tost yaparım. X'i göbeğe oturturum. X değeri büyüktür 11'den. X değeri büyüktür 19'dan yazarım. Burada noktayı koyarım. Şimdi soruyu yazan arkadaş dememiş ki bu soru daha zor olsun. Öğrenciyi burada patlatayım. Neden biliyor musun? Şu cümleyi kurarak senin işini kolaylaştırmış. Bak soru hakkında yorumla yapıyoruz. Bence ince nokta bu. Soruyu bildiğin beyin fırtınasıyla çözüyoruz. Ne o biliyor musun? Şurası. Dakika cinsinden tam sayı olarak diyor. Eğer tam sayı yani elemanıdır z derse farklı çözülüyor. Eğer bu cümleyi kurmasaydı elemanıdır r olurdu. Soru farklı çözülürdü arkadaşlar. Eğer tam sayı cinsinden dediyse sen burada x'e bir tam sayı değeri seçeceksin.
Öbür türlü de çözeceğim. Önce soruyu çözeyim. O soru işaretini de gidereceğim kafandaki. Tunç yarışı en az en az kaç dakikada tamamlar diyor. X'in en az olması gerekiyor. X'in alabileceği en küçük değeri seçmem gerekiyor. X'in alabileceği en evet 22 yazacaktım buraya. Teşekkür ederim. İşlem hatası yaptık orada. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. X'in değeri orada kaç olacaktır? 12 olmalıdır. Olabilecek en küçük x değerini seçtik biz. Biz Tunç'un değerine bakacaktık. Tunç'un değerine geldik. 2 çarpı 12 artı 1 dedim. Doğru cevap buradan ne geldi? 25 geldi. Baktım seçeneklere. Vurdum cevabı Bursa'ya. Skor dedim 1-1. Evet, Mehmet Hoca 1 ve Twitch tayfa 1. Tebrik ederim gençler. Ey güzel arkadaşım, bu sorudaki o kritik noktaya ben bir kez daha değinmek istiyorum. Çünkü sadece çözgeç olmasın bu soru. Geldik burada reel sayı deseydi, yani bir gerçek sayı olsaydı ne yapacaktık? Bir dakika. Gerçek sayı dediğinde sen buradan bir tam sayı değeri seçtiğin an soru gitti. Senin burada benzetme metodunu kullanman lazımdı. Bakın burada benzet yazıyorum. Benim aklımda kalması için ben bu soruları böyle biliyorum. Burada benzet diyorum. Burada seç yazıyorum. İkisi birbirinden farklı şeyler. Tam sayı dedi, biz seçtik sayıyı. Eğer reel sayı deseydi biz diyecektik ki hocam ben burada gidip benzetme isteğini kullanmam gerekirdi. 19 büyüktür x'ten, o da büyüktür 11'den demem gerekiyordu. Biz neye bakacağız? 2x artı 1'e. Her şeyi 2 ile çarpacağız. 2 kere 9 18, 38. 2 ile çarptım 2x, 2 ile çarptım 22. Her tarafa kaç ekleyeceğim? 1 ekleyeceğim. 39 büyüktür 2x artı 1, o da büyüktür 23 diyecektik. Ama burada 2x artı 1'in alabileceği tam sayı değer sorulsaydı 24'ü görüp 24'ü işaretleyecektik. İşte orada sazanlanacaktık. Bu soruyu adamlar istediği gibi sorabilirler sınavda. İkisi de gelebilir. Aman diyeyim, hazırlıklı ol. Gönder gelsin 3. soru dedim. Best of TYT'de 3. sorumuz. Birinci dereceden denklem eşitsizlik sorusu. Bu sorumuz arkadaşlar orijinal yayınlarından ama eşitsizlik değil. Şimdiki sorumuz bir denklem sorusu. Bakacaksın soruya, adam diyeceksin ki destan yazmış burada. Ama ne kadar destan olsa da soru inan o kadar zor değil. Gerçekten yapılabilesi bir soru, tamam mı? Yani bunu kafana koy. Sınavda da öyle roman gibi sorular geliyor. Sınav anında tırsıyorsun. Ben yapamam, korkarım diyorsun. Geçiyorsun. Ama benim amacım sana burada o soruların ne kadar yapılabilir olduğunu bir kez daha göstermek. Gelsin sorumuz. Hazır mıyız? Üçüncü sorumuzun cevabı gelsin diyorum. Çoğunluk bu arada Twitch'te şu an Adana ve Denizli seçeneğine gitti. 43 ve 22. Acaba doğru cevap ne? Acaba bugünün skoruyla kim kazanacak göreceğiz. Yandaki fotoğraf makinesinin ön kısmında 1'den 6'ya kadar numaralandırılmış 6 adet mesafe tayin derecesi bulunmaktadır. Mesafe tayin derecesi. Hani onu ileriye zoomlamak için kullanıyoruz ya, ondan bahsediyor. Mesafe tayin dereceleri dönen ön başlık sayesinde dönerek kırmızı renk ile gösterilen üçgenin üstüne gelmekte, bu şekilde çekim sağlanmaktadır. Bildiğin goy goy, bildiğin hikaye yazmış. Öyle yapar, TYT'de öyle yapıyor, emin ol.
Peki devamı nasıl? Burayı artık bir daha okumanın anlamı yok. Burada hikayesini anlattık. Bir konumunda yapılan çekimde en fazla 3x artı y birimlik mesafede olan bir cisim net olarak çekiliyor. Bakın bir konumundayken bizim buraya mesafe yazalım, mesafe yazalım. Ne kadar uzaklıktaki bir mesafeyi çekebiliyormuşuz? 3x artı y'lik bir mesafeyi çekebiliyormuşuz. Tamam, bunu anladık hocam. Peki devam edelim. Bundan sonraki ardışık çekimlerde ise bir cismin net olarak çıkabilmesi için önceki mesafelere 2x artı y birim ekleme yapılıyor. Örneğin sen 2 birimlik mesafeyi çekmek istiyorsan buraya 2x artı y eklemen gerekiyor. Hocam ben 3 birim ötedeki mesafeyi çekeceğim diyorsan 2x artı y'yi eklemem gerekiyor. Bak bu soruyu böyle yandaki şekille benim yaptığım gibi çözebilirsen efsane olur gerçekten. Hani birini anlatıyorsan efsane oluyor gerçi. Kendini çözerken ne gerek var? Çat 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 çöz geç. O ayrı mevzu. Bundan sonraki ardışık çekimlerde ise bir cismin net olarak çıkabilmesi için 2x artı y, evet bunu okuduk zaten. 3 konumunda yapılan çekimde net görüntü için cismin kameraya olan en uzak mesafesi 135 birimdir. Aman yarabbi, o bildirim niye o kadar büyük çıktı? Teşekkür ediyoruz abone olan arkadaşıma. Peki burada ne yapacağız hocam dersen, burada şunu yapmamız gerekiyor. 3 yazan yere benim yazmam gereken değer kaçmış? 135 birimmiş. Bunu yazdım güzel arkadaşım. Devam ediyorum. Bu da tamamdır. 6 konumunda yapılan çekimde net görüntü cismin kameraya olan en uzak mesafesi 255 birimdir. Bıdı bıdı bıdı. 6. yere geldik. Burası da 255 birim olması gerekiyor. He, buradaki mantığı yakalayabildim mi güzel arkadaşım? Bak şimdi. Sen eğer 135 birimlik bir ifadeyi çekmek istiyorsan, bu arada x ve y'yi bul çarp diyor bana. Aslında bildiğin denklemden ibaret başka hiçbir şey yok. Birinciyi odaklamak için kullandığın 3x artı y'yi kullanıyorsun. Ardından diyorsun ki 2 tane birim daha ilerlemem lazım. O zaman artı 2 çarpı 2x artı y yazıyorsun. Burası en kritik olan yerde. Üçüncüye gitmek için 3 defa eklemiyorsun. 2 defa 2x artı y ekliyorsun. Burayı kaçıran arkadaşlar farklı seçeneklere atladılar. O ayrı mevzu. Devam ettim. Hocam 6 birim mesafede olan bir cismi çekmek için, evet birinci cisim uzaklığı için 3x artı y gerekiyor. Ama 6.ya varabilmem için benim 5 birimlik daha çevirmem gerekiyor. Her çevirme için 2x artı y birim olduğuna göre 5 çarpı 2x artı y diyorum. Tamam mıdır burası da? Tamamdır. O halde ben sadece bu denklemi çözeceğim. Evet, denklem biraz zor gözüküyor ama 4 işlemden ibaret, beraber yapabileceğimizi de düşünüyorum açıkçası. Şimdi ben 135'imi yazdım buraya. Devam ediyorum şunu yazmaya. Bak buradan 4x geldi. Buradan 2y geldi. Bunları topla. Toplam buradan ne geldi? 7x geldi. Artı dedim, buradan ne geldi? 3 tane y geldi. Burası bitti. Geçtim bu tarafa. 255'imi yazdım. Eşittir dedim. Şurada çarptım 3x artı y var ama bizim şunu çarpıp getirmemiz lazım. 10x artı 5y var güzel arkadaşım.
3x ile 10x'i topladım, ne yaptı? Şunu bir dakika, maviyle başladık. Maviyle gitsin. Estetiğimizi bozmayalım orada. 13x yapar. Y artı 5y daha ne yapar? 6y yapar. Şimdi buraya kadar gördüğüne göre artık soru zaten bitti. Diyorsun ki yukarıdakine eksi 2 ile çarptık mı hocam? Zaten götürüyorlar birbirlerini. Yazalım bakalım, eksi 2 ile çarpıyorum. Eksi 270 geliyor galiba buradan. Eşittir eksi 14x geliyor. Eksi 6y geldi. Şuradan 255 geldi. Eşittir 13x geldi. Artı 6y geldi. Alt alta topladığımda taraf tarafa birbirlerini götürüyorlar. Kimler? Y'ler götürüyorlar. Peki burada ne kaldı? Eksi x kaldı. Burada ne kaldı? Eksi 15 kaldı. X ne çıktı buradan? 15 çıktı. 15 cepte. X'i buldum efendim. X'i bulduktan sonra istediğim yerde yerine yazabilirim. Nerede yerine yazayım? Şurada yerine yazayım. 7 ile çarpalım. 5 kere 7 35'in 5'i elde var. 3. Ne yaptı? 105 yaptı. 105'ten bunu çıkarttığımızda kaç kaldı? 30 kaldı. 30 eşitse eğer 3y'ye, y eşittir 10'a dedim. Soru benden x çarpı y'yi istiyordu. 15 çarpı 10 eşittir 150 dedim. Baktım seçeneklere. Vurdum cevabı Denizli'ye. Skor dedim. Mehmet Hoca 1. Twitch chat'i 2 dedim. Tebrik ederim arkadaşlar. Günün kazananı oldunuz ama son anda siz oldunuz. Çünkü Adana seçeneği çok önde gidiyordu. Şimdi soru zor mu? Değil be güzel arkadaşım. Ben sana soruyu sadece şöyle verseydim ne yapardın? Hocam bu ne ki ya, denklem, ben bunu çözerim çok kolay derdin eminim. İşin içine hikaye girince, ben bunu modifiye edince soruyu ne oluyor? Sanırsınız zor soru. Olmuyor be güzel arkadaşım. TYT sana böyle yapacak. Gireceksin o sınava. Umarım çatır çatır çözeceksin o soruları. Ey güzel arkadaşlar. Ne yaptık bugün sizlerle birlikte? Best of TYT 7'de 3 tane soru çözdük bomba gibi. Birinci dereceden denklem ve eşitsizlik sorularıydı. Birincisi Şenol Hoca TYT sınav ikizindendi. İkincisi Tonguç ilk 12 konu tyt matematik kitabındandı. Üçüncüsü de orijinal tyt matematik kitabındandı. Evet, bir yayının daha sonuna geldik güzel arkadaşım. YouTube için bir kapanış yapalım ama Twitch'te biraz sohbete devam edelim. Ey güzel arkadaşlarım, Best of TYT'de 7. günün sonuna geldik ama 8. günde canlı yayında saat 13'te Twitch'te biz burada pazar sabahı burada olacağız. Seni de bekleriz. Çünkü burada ne sohbetler dönüyor ne muhabbetler dönüyor. Bunu kaçırmanı istemem. Canlı yayında çözmenin tadı da başka oluyor tabii. Hadi bakalım. Canlı yayında görüşmek dileğiyle, kendine iyi bak. Yorumlarını esirgeme. Hoş kal. Hoşça kal.